Bütün kemiklerini kırın. İbreti alem için sokaklarda süründürün. Parasını alın gelin. Yaman abi, çok büyük para dağıtıyorlar. Tamam işte. Ne kadar dağıtıyorlarsa toplayın getirin. Ben meğer Alparslan'a teşekkür ederim.
Abi, İsmet'in kastı paraların toplanması mahallede ters tepebilir. Bence biz Alparslan'a ceza kestik. Paraları mahalleliye biz dağıttırıyoruz diyelim.
Dün gece üç depom basıldı. Paralarım çalındı. Yani o dağıtılan paralar benim. Mahallenin değil.
Sen nasıl emrediyorsun abi?
Hadi.
Paralar hangi adreslere dağıtılıyorsa gidin ezin. Paraları alın, getirin.
Direnen olursa kimsenin gözünün yaşına bakmayın, sıkın.
Hadi.
Siz de elinde boya kutusu, spreyi olan birilerini gördüğünüz anda indirin.
Açsana kapıyı! Aç kapıyı!
Geç. Sessiz olun tamam mı? Sakın çıkmayın.
Açsana kapıyı! Aç! Aç!
Şşt, sessiz olun sakın çıkmayın bak.
Aç kapıyı! Aç! Paralar nerede lan?
Kim bu abi ya, ne parası?
Kefen parası.
Paralar nerede? Söyle geberteyim.
Alparslan babanın verdiğini kimse geri alamaz.
Kimlere dağıttılar ulan parayı? Söyle.